Valorant'ın yeni Kaos'un Başlangıcı 2 koleksiyonu alınır mı? Evet, koleksiyonumuz vitrine geldi. 8700 VP'den satılıyor ve yaklaşık 3 hafta boyunca vitrinde kalacak. Koleksiyon içeriğinde Bulldog, Phantom, Sheriff ve Spectre bulunuyor ve bunlar tekli olarak 2175 VP'den satılıyor. İlginç bir kaos gürzümüz, bıçağımız var. Bu da 4350 VP'den satılıyor. Neyse, bir şey demeyeceğim. Tamam hadi bir şey demiyorum. Allah'tan gürzü 4350, daha pahalıdan satmıyorlar. Bu şekil bir silah uğrumuz, bu şekil bir oyuncu kartımız ve bu şekil bir spreyimiz var. Burada sadece belki Spectre, belki Bulldog yerine bir Guardian bence mükemmel olurdu. Kaos koleksiyonu bence mükemmel bir koleksiyon. Alınması gereken bir koleksiyon, yani VP'niz varsa eğer değerlendirilebilir. Ama bilmiyorum yani, bıçak o kadar ekstra bir bıçak değil. Phantom kesinlikle değerlendirilebilir. Diğerleri konusunda pek emin değilim. Class Game'den VP'yi yükleyeceğim alacağım diyorsanız bir şey diyemem, orada haklısınız. Bence güzel, ben alırım, mutlu da olurum. Tek sıkıntım benim RP. Yani RP sistemi biliyorsunuz.